Bilimsel Rehberlik Hizmeti. Rehberlik çalışmaları, çağdaş eğitim anlayışının en önemli ögesidir. Çözüm Dergisi dershanelerinde öğrenciye yönelik rehberlik çalışmaları, sağlıklı iletişim ve kişisel gelişim, başarıyı takip ve yönlendirme, etkin öğrenme ve düzenli ders çalışma, meslek seçimi ve stresle başa çıkma ana başlıkları altında yürütülen birçok test uygulaması, seminer ve görüşmeyi kapsar. Öğrenciye doğru bir şekilde yardımcı olmalarını sağlamak açısından veli ve öğretmenlerle de ayrıca çalışmalar yürütülür. Uzman bir kadronun hazırlamış olduğu ilk yardım rehberlik seti, çözümün rehberliğe verdiği önemin kanıtı niteliğindedir. Çözümü seç, öne geç.